Diyetimi nasıl koruyorum? Herkese merhaba arkadaşlar. Yönetmen Melissa kanalına hoş geldiniz. Ben Melissa. Bugün sizlerle başlığında da söylediğim gibi diyetimi nasıl koruyorum adlı bir video çekeceğim. Şu anda diyetteyim ve canım çok ama çok tatlı çektiğimde ne yaptığımı göstereceğim size. Ee, neyse hadi başlayalım. Evet. İlk göstereceğim şey size tarçınlı süt. Arkadaşlar bu ne işe yarıyor? Bu canım çok ama çok tatlı çektiğinde ve yiyemediğimde <clears throat> ikinci olarak işe yarayan bir formül. Ee, sütün üstüne tarçın döküyorsunuz. İçiyorsunuz. Tatlı kriziniz bir iki üç dakika hatta içince hemen geçiyor. Ben bunu kullanıyorum. Çok işe yarıyor. Siz de kullanabilirsiniz. Hatta canım şu anda tatlı çekiyor. Bir gıdım içeceğim. Evet, alıyorum. Evet, içtim. Bunu kenara alalım. Diğer bir işe yarayan formül ise ay süt döküyorduk. Actıvıa. Bu da canım çok ama çok tatlı çektiğinde ilk ama ilk işe yarayan <clears throat> formül. Ee, çilekli olanını ben daha çok seviyorum. Ben çileği çok sevdiğim için çilekli tatlılardan, yani çilekli çikolata falan onlar gibi şeyleri çok yiyorum. Ee, söylemedim. Ay, canım çok ama çok tatlı çektiğinde bir tane kopartıyorum. Diğerlerini dolaba koyuyorum. Bir tanesini açıyorum. Evet. Kaşığımı alıyorum. Azıcık karıştırıyorum. Ve yiyorum. Harika. Tatlı krizim gerçekten diniyor. Bunu da kullanmayı ben yani bence bunu da kullanın. Çok güzel çünkü. Ama bunu bir günde bir kez yiyin arkadaşlar. İçindekileri de söyleyeyim ben size. <clears throat> Pastörize ve homojene, ay, <clears throat> homojenize inek sütü, çilek preparatı, <clears throat> yüzde on bir kadar çilek koyuyorlarmış.
Sonra modifiye nişasta, şeker, çok azıcık siyah havuç, siyah havuç suyu konsantresi, siyah havuç suyu konsantresi, çilek aroma vericisi, kıvam arttırıcı falan onlar var. Ama <clears throat> diyeti koru, yani bununla diyet, diyetinizi koruyabilirsiniz. İki haftada sindirim sisteminiz düzenlenme, düzenlemeye yardımcı olacak bu. Evet, çok yedim, hadi bırakayım ben. Evet arkadaşlar, <clears throat> bugün size iki tane tatlı krizinizi geçirecek, diyetteyken tatlı krizinizi geçirecek formüller söyledim. Bu arada bize abone olmadıysanız abone olun. Beğenmeye basmayı unutmayın. Beğenmediyseniz beğenmemeye de basmayı unutmayın. Takipte kalın. Hoşça kalın.